Aden gel.
Nereye? Ona geçen sefer binmiştin, beğenmemiştin.
Bunu da oynamıştık.
Evet.
Aden atmıştı böyle.
Evet hayatım.
Böyle.
Evet aşkım. Hadi gelin devam edelim.
Ama yerlerine koyayım bunları. Anne. Anne.
Ne yapıyorsun sen?
Anne iki tane daha varmış ama o da kaybolmuş anne.
Hayır, iki tane daha.
Aslında dört kişi oynayabiliyor.
Hayır be. İki kişi oynuyor.
Hayır, dört kişi de. Evet, oynuyor. Anne bak, yeşil var, siyah var.
Atsın. Hayır hayır hayır. Üst tarafa atıyorsunuz çocuklar.
Anne bu.
Evet, abinin attığı yere atıyorsun. Ve gene bozuk bu.
Ha.
Gene bozuk.
Atılı çıkarmışlar ama bozuk.
Tamam, birazcık o zaman kardeşin atsın, ver. Paralarımı geri verin. Ona para atılmıyor anneciğim. Ve sen onu çalıştırıp geçen hafta vazgeçtin. Oynamak istemiyorum dedin. Ver paraları.
Anne, anne tramvayına binebilir miyim?
Şu anda açılmadı, farkında mısın? Alışveriş merkezi açılmadı. Hadi ver kızım.
Doğru.
Parayı bana ver anneciğim.
Anne, anne,
Hayır, ver.
Anne okuldan geldikten sonra tramvayına binebilir miyim?
Bakarız. Bir git çıkalım mı? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Geçmeyin oralara. Geçin inin.
Anne tren.
Tamam olabilir ama kızabilirler bize.
Adem binmiş.
Ama o yavaş gidiyor bebekle. Bebekler için biliyorsun değil mi?
Anne bu dişi.
Evet Adiş'in.
Anne dişi ya.
Ama gitmiyor, daha açılmadı. Hadi inin aşağı. Yavaş, koşmadan çıkın. Koşmadan. Bak Çınar buraya gel. Hadi anneciğim.
Ben biraz mı diyordum?
Hadi dersin başlayacak. Çınar çalışmıyor, farkında mısın? Açmamışlar daha.
Aden dur, ben indiririm. Aden, ben indiririm. Yavaş. Öbür taraftan in. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
Anne abi.
Acele. Atlamasaydın keşke.
Ne düşüyor?
Ne gördün? Evet hayatım. Anne. Ya her hafta sanki yeni görmüşsünüz gibi yapıyorsunuz ya. Efendim. Geliyorum, bekle. Bekle. Hangisi? Evet kızım. Hangisi? Çınar. Ya niye beni korkutuyorsun? Buradasın. <laughs> Bindin mi? Evet, çok güzel.
Anne,
Ha?
Şu
Direksiyon o. Efendim.
Anne.
Efendim. Tamam oğlum, bir dakika dur. Evet kızım. Hadi gel, abi seni çağırıyor.
Ne?
Onlar senin sınıfından mı?
Anne bak.
Ha, onlar o zaman daha büyükler.
Anne bak. Şuna basabiliyor muyum? Ay, dur ben basabilir miyim? Ay,
Hadi çıkın. Ne demek? Aa. Aa, çıkıyor işte bir.
Diğer uçan kanadına bineyim mi?
Ha yok. O yukarıda ya. Kırılabilir. Kızım, ona binmiştin zaten.
Anne ya. Anne ya. Anne. Anne.
Oldu mu?
Anne dişi.
Çalışmıyor. Kapalı daha her yer. Çınar, montunu çıkartalım mı oğlum?
Çıkartalım. Anne bebe.
Seninkini de çıkartalım, tamam. Düşersen görürsün. Görürüz bakalım düşer misin düşmez misin? Oraya oturulmaz ki kızım. Düşeceksin bence. Ben de seni videoya çekeceğim. Bindireyim mi? Yardım edeyim mi?
Evet.
O, oraya binilmez.
Çınar. Ne?
Tramboline bineceğim.
Hayır, tramboline binmeyeceksin. Çünkü binmiştin.
Peki neden?
Çünkü bindin bir kere ve baban yok. Ben seni çekemem sürekli.
Doğru. Doğru. Şimdi o zaman video. Bay bay.
Görüşürüz. Nereye uçuyorsun?
İkinci bölüme geçtim.
Aden, sen ne yapıyorsun kızım orada? Oraya oturulmuyor ama.
Kazandık mı?
Kazandın.
Şöyle oldu.
Çınar'cığım ne yapıyorsun sen?
Oh, bura benim evim. Bura benim evim olsun.
Olsun tamam o zaman biz kendi evimize gidelim. Sen biraz burada yaşa. Tamam.
Hayır.
Hani senin evin olacaktı? Hey minik, sen orada ne için uğraşıyorsun ne? Oraya oturulmuyor. Oturulmuyor oraya.
Hayır.
Evet, oraya oturuluyor.
Ben böyle kullanacağım. Anne, ben böyle kullanacağım.
Oğlum delirdin mi? Düşersin, dikkat et.
Ay, ben şöyle. Ay.
Hadi gidelim artık.
Hayır.
Aa,
Atma beni araba.
tamam. Bir dakika. Bir dakika.
Ben de bineceğim.
Tamam, bir şey söylemek istiyorum gene. Aa, nasıl bağırıyor? Çınar. Çınar bir şey, tamam gel.
Gidelim ben.
Gel sen başka bir yere bin. Sen başka bir yere bin. Kız niye bağırıyorsun sen öyle deli gibi?
Baby. Bak. Baby.
Vermiş vermiş, bak verdim diyor. Bak verdim.
Ben ona. Ben ona.
Çınar düşecek şimdi. Kolu da acıyacak. Aden. Bay bay yap kızım. Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz.